Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ateş Kuşları'nda Çatal biliyorsunuz kafasını duvara vuruyor ve eski haline dönme ihtimali var mı? En çok merak edilen konulardan bir diğeri ise Gülayşe kaybetti tüm mal varlığını geri kazanabilecek mi? Bu videomda bunlara analiz edeceğiz arkadaşlar. Sizler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Peki Ateş Kuşları'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Merak etmeyin arkadaşlar. Gülayşe tabii ki de dolandırıldı biliyorsunuz. Attığı bir imza sonucu tüm mal varlıklarına el koydular. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Gülayşe de tıpkı onların yaptığı gibi aynı şeyleri onlara yapacaktır. Ve bir avukat tutarak arkadaşlar tabii ki de hak ettiği mal varlığını geri alacaktır. Kimse arkadaşlar hak etmediği bir şeyi alamaz diye düşünüyorum. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kimler Ateş Kuşları'nda Gülayşe ve Barbaros'un aşk dolu sahnelerini artık görmek istiyoruz diyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Tabii ki de bu sıkıntılar bittikten sonra yine eski aşk dolu sahneleri umarım ki bizleri gösterirler. Detaylar geldikçe de ben buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla.